ये हौसलों की उड़ान है।
Anne, benim için omlet yapılmıştır değil mi?
Evet evet, tabii yapıldı. Akşam yemeğinde omlet yiyorsun. Bu konuda ilk olabilirsin.
Ben de yiyebilir miyim?
Hayır, hayır.
Hayır hayır, bırak ben de yiyeyim. Böylece neden akşam yediğini anlamış olurum.
Hayır.
Hayır mı? Peki al. Omlet dediğin sabah yenir, tamam mı?
Chakor nerede peki?
Aa, onu ellerini yıkaması için gönderdim. Belki banyodadır.
İşte buradayım.
Neden orada dikiliyorsun? Gelsene.
Siz yiyin efendim. Ben sonra yiyeceğim.
<laughs> Neden daha sonra?
Biz patron değiliz ki. Bizden sonra yemek zorunda değilsin.
Hadi. Bizim evimizde herkes birlikte yer. Gel bakalım buraya. Evet, otur şöyle.
Gel canım.
Ah, burası çok rahat.
Sen burada oturmaya nasıl cüret edersin ha? Ha? Sen bilmiyor musun? Burası Suraj'ın yeri. Bu onun koltuğu. Eğer biri seni görürse başın büyük belaya girer. Hadi yürü, git buradan. Hadi.
Chakor, otursana.
Ama ben sizinle nasıl oturabilirim ki? Benim mutfakta olmam gerekmiyor muydu?
Hayır Chakor. Sen hizmetçi değilsin. Misafirsin.
Hadi şimdi otur ve rahatına bak. Al bakalım. Tabağın şimdi hazır. Yiyebilirsin.
Çok fazla yiyecek var. Bunlar kaç günlük?
<laughs> Kaç günlük mü? <laughs> Bunların hepsi sadece bugün için ve hepsi sırf senin için.
Hepsi benim için mi?
Evet.
Evet Chakor, hepsi senin için. Doymazsan daha yiyebilirsin. Chakor, onu yemeden önce bunu ye. Bu benim en sevdiğim.
Tamam Aditya, onu sen ye. Ben Chakor'a da yaparım ondan.
Ondan da yerim anne.
Peki.
Bu nasıl ekmek böyle? Benim annem her çeşit ekmek yapar. Mısır unlu yapar, beyaz unlu yapar, esmer unlu yapar. Hiç böylesini görmemiştim.
Bu bir ekmek değil, omlet.
Omlet mi? Ama bunda mango yok ki.
Sersem kız, omlet yumurtayla yapılır.
Omlet yumurtayla mı yapılır? O ne demek?
Tavuk yumurta yapar, biliyorsun değil mi?
Evet, onu biliyorum.
Yumurtadan da omlet yapılır.
Ekmek gibi mi?
Sen ekmek olarak düşünebilirsin. Bak şimdi, ben yiyorum. Bak. İşte bu kadar. Sen de ye.
Iy! Onu parmaklarınla yiyemezsin. Bunları al.
O bıçağı benden uzak tut. Parmaklarımla yemek yediğim için beni korkutmaya mı çalışıyorsun yani?
Hayır kızım, seni korkutmuyor. Sana öğretiyor. İstersen sana ben öğreteyim. Bak. Bu bir bıçak ve bu bir çatal. Bıçakla bu şekilde kesmiş oluyoruz. Ve bu çatalla da böyle alıyoruz. Çiğnemeyi biliyorsundur. Değil mi? Hadi dene.
Biri masaya bıçak getirirse o zaman efendinin adamları o kişiyi öldürür.
Onu duydun mu? Bay Baya'yı şimdi daha iyi anlıyor musun?
Evet paşa. İşvar Ravat'ın evi.
En kısa zamanda o kızı İşvar'dan alalım. Ve ona gününü gösterelim.
Al işte, babamın öğrettiği gibi ye şimdi.
Bırakın onu istediği gibi yesin. İki günde batılı olamaz. Ye hadi. Elinle ye.
Bak sana ben öğreteyim. Bıçakla bu şekilde kesmiş oluyoruz. Ve bu çatalla da böyle yiyoruz.
मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। चुटकी में उजाले बांधे हैं, खुशबू के ठिकाने बाहों में। पर लगे यूं सपनों के कदमों तले आसमां है, आसमां है। ये हौसलों की उड़ान है, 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 उड़ान है, उड़ान।
<laughs> Çok güzel. Aferin sana. Çok akıllısın. Çok çabuk öğreniyorsun. Aditya, uyanık olmalısın oğlum. Sıradaki kitabını Chakor yazabilir.
<laughs> Eğer yazarsa ben çok mutlu olurum.
<laughs>
Benim karnım doydu.
Ah, aslında bazı akşamlar çok yemek yemez.
Chakor, tamam artık kestin ye.
Sadece onu bağlı görmeye dayanamıyorum. Eğer yumurta tavaya kırılmamış olsaydı, şimdi annesinin yanında olacaktı. Onu öldürdük.
Kasturi, Kasturi sana kaç kere söyledim. Onun için endişelenmene hiç gerek yok. Manohar gelmeden önce Lakan bize söyledi bunu. Sen de duydun öyle değil mi? Kızımız iyiymiş.
Ben Lakan'ın dediklerine inanmıyorum.
Ben Lakan'ın dediklerine inanıyorum.
Güzel Çakor'um. Güzel Çakor'um nerede? Nerede, ne halde bilmiyorum. Kızım beni asla affetmeyecek. Ona ne yaptım ben? Ya kızıma bir şey olursa? Eğer ona, ona bir şey olursa ne yaparım ben?
Sen ne diyorsun? Saçma sapan konuşuyorsun. Madem dua ediyorsun, Tanrı'ya biraz inancın olsun.
Tanrı beni affeder mi? Ben küçük bebeğimi sattım. Onu ipotek ettim.
Abla, Lakan, Lakan, arabanın içinde. Abla.
Sana biraz yemek yapayım.
Benim karnım aç değil.
Lucknow'da birkaç günde bir tatlı dükkanı açılır. Bazı tatlılar ünlü olur ve insanlar sıraya girer.
Ama Nilkant'ın tatlılarını bir kere yesen bir daha asla unutamazsın. Bizim eve çok yakın aslında. İstediğin zaman gideriz.
Anne, insan fazla tatlı yememeli. Babamın ve senin yaşında sadece uzaktan bakmalısınız.
Ama baba, bazen tatlı yemeliyiz.
Sen her gün yiyebilirsin oğlum. Yeterince gençsin.
Hem ayrıca Lucknow sakinleri tatlı yemezse akşam yemeği eksik demektir.
<laughs> Lucknow'u bu kadar kötü anlatmayalım.
Chakor nerede?
Ne yapıyorsun sen orada? Ver şunu bana. <laughs>
Bunları yıkamak için götürüyordum.
Hayır canım. Burada öyle şeyler yapmak zorunda değilsin. Malti?
Evet efendim.
Malti, neden Chakor'un tabakları almasına izin verdin?
Üzgünüm efendim. Buraya geç geldim. Onu ben alayım.
Malti teyze, ben de sana yardım edeyim. Seninle geliyorum.
Hey, sen bekle. Sen git Malti.
Peki.
Kızım, sen oraya gitme. Bizimle birlikte burada otur. Bütün yemeğini ye. Tamam mı? Burada öyle şeyler yapmak zorunda değilsin. Tamam mı?
Ama ben bunları yarın için saklamıştım.
Hayır kızım. Bugün ye bunları. Yarının yemeğini yarın yeriz. Tamam mı?
Chakor, sen mısırlı ekmek seversin. Senin için ondan yaptım. Sana kendi elimle yedireceğim. <laughs>
Hayır, hayır anne, hayır.
Biraz da İmli için ayırdım. Hadi ye. Aç ağzını. Güzel değil mi? Çok güçlü olmak istemiyor musun sen? Aa, işte kocaman aç ağzını. Geliyor bakalım.
Chakor? Ne oldu canım? Neden yemiyorsun? Al hadi.
Bana elinle yedirince kendi annem aklıma geldi. O da bana böyle yedirirdi. Ye hadi Chakor, ye hadi Chakor derdi. Ben kendim yiyebilirim. Sen bırakabilirsin.
Peki canım. Sorun değil. İstiyorsan kendin ye. Ama en azından tabağını tutabilirim, öyle değil mi?
Abba bir kızı olsun isterdi. Umarım Chakor'u kendi kızı olarak görmez. Çünkü insan birini sevdiği zaman onu unutması gerçekten çok zor olur.
Chakor. Chakor kızım. Kızım neredesin? Hadi gel. Annene gel kızım. Annene geri dön. Sana bir şey olursa ben yaşayamam. Sana bir şey olmasın. Chakor. Chakor.
Anne? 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 Ne diyordun öyle? Uykunda mı konuşuyordun?
Ben... Ben bir şey demiyordum canım. Sen rüya gördün herhalde. Gel yanımda yat hadi. Hadi. Sana bir şey olursa ben asla yaşayamam. Sana bir şey olmasın. Chakor. Chakor kızım, neredesin? Sana bir şey olursa ben yaşayamam. Sana bir şey olmasın.
Hayır. Benim ablamı kimse öldüremez. O, o malikanede olmalı. Gel Çutki, gidip onu bulalım. Onu bulamazsak annem ölecek. Gel Çutki gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.